Merhaba arkadaşlar, yine İzdemir Enerji'nin grafiğiyle videomuzu açıyoruz. Şimdiki konumuz da halka arz hisselerinin piyasa değerleri nasıl oluyor? Nerelere geliyor? Şu tavan tavan serisinden sonra piyasa değerleri öyle bir fezaya uçuyor ki yani biz bile bazen kabullenemiyoruz ya, bu değerler olur mu? Yani ne olmuştu? Astor değil mi? Almış başına gitmişti ya, dedik bu kadar değer olur mu? Yani Koç Holdingleri geçen Sasalar değil mi? İzdemir Enerji 28 milyar TL olmuş arkadaşlar piyasa değeri. Halka arz izinde profiline teşekkür ediyoruz. Enerya Enerji 22 milyar TL. Tatlıpınar 14 milyar TL. Ebebek 11 milyar TL, düşmüş olduğunu düşündüğümüz Ebebek bile 11 milyar TL piyasa değeri. Reeder Teknoloji 10 milyar TL. Ofisiyem 10 milyar TL. Gayet güzel. Hepsini söylememize gerek yok. Hatsan Gemi 5,5 milyar TL. Gıpta düştüğünü düşündüğümüz Gıpta bile 4 milyar 300 milyon TL olmuş. Baydöner 3 milyar 800 bin TL arkadaşlar. Halka arzların piyasa değerleri aslında onlara talepte bulunan kişilerin onlara verdiği değer bence. Ne kadar çok kişi talepte bulunursa, ne kadar çok kişi isterse, hani halka arzlar sonuçlandığında diyoruz ya, işte 5 kat talep geldi, 4 kat talep geldi. İşte o insanların taleplerinin fazlalığı bence bu şirketlerin piyasa değerlerini de yükseltiyor arkadaşlar. Uzun vadede 2-3 bilanço gelir. Bu bilançoları görürüz. Bu bilançolardaki kar zarar durumunu görürüz. Ondan sonra her şeye karar veririz. O zaman görüşürüz. Yine az önceki videomuzda da, bir önceki videomuzda da paylaşmıştık arkadaşlar. Halka arz borsa profili paylaşmış. Yeni başlayan halka arzlara yeni başlayanlara tavsiyeler. Uzun süre tavan yapan kağıdın tavanından alış emri vermek çok risklidir. Örnek Ofisiyem, İzdemir Enerji, Tatlıpınar Enerji, Enerya sanırım. Bir hisse devamlı tavan gitmez, mutlaka düzeltme yapacak arkadaşlar. Bekleyin. Tek hisseden elinizdeki tüm para ile yatırım yapmayın, alım yapmayın. Bu çok risklidir. Kademeli alım her zaman iyidir. Oyuncu olmayın. Uzun vadeci, yatırımcı, uzun vadeli biriktirim yapın arkadaşlar. Birikim yapın. Uzun vadeli çocuklarınıza miras bırakacak bir şeyler biriktirin. Az da olsa biriktirin. Çok da olsa biriktirin. Birikim iyidir. Bunu bir alışkanlık haline getirin. Arkadaşlar biz buradayız. Bakalım bu hafta Simit Sarayı'nın işleme başlama tarihi hangi gün olacak? Bence çarşamba olacak. Yine detaylar geldikçe sizlerle paylaşırız. Tekrar hatırlatalım. Yeni halka arzların piyasa değerleri. Sondan başlayalım. Baydöner 3 milyar 800 milyon TL. Gıpta 4 milyar 300 milyon TL. Tarkim 5 milyar 300 milyon TL. Güzel. Hatsan Gemi 5,5 milyar. Şöyle bir atlayalım. Ofisiyem 10 milyar. Ebebek 11 milyar. Milyarlara bakar mısınız? Havalarda uçuşuyor ya. Enerji Enerji 22 milyar. İzdemir Enerji 28 milyar TL piyasa değerleri varmış arkadaşlar. Yeni halka arzların. Gerçekten çok güzel paralar. Umuyoruz güzel yatırımlar yaparlar. Umuyoruz hisse değerlerini arttırmak için yeni yatırımları kap haberi olarak bizlere sunarlar. SPK'ya sunarlar. Piyasa bunu güzel algılar. Güzel bir yükseliş sağlar arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.